Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle P L S Pro Ligi Soccer oyununu oynayacağız. Kulüp diyoruz. Sıfırdan tanıtım. Ülke, ülke ligi seçme hakkımız var. Biz buradan neyi seçelim? Türkiye, yani kendi ülkemizi seçelim. İlk ligden ikinci lige, birinci lige doğru yükseleceğiz. Onlar kilitli oluyor. İleri diyelim, next diyelim. Takım seçmek zorundayız. Hangi takımı seçelim? Bir sürü takım var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan neyi seçelim? Kadıköy'ü seçiyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Buradan birçok oyuncularımız var. Tekrar next diyelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şimdi ligde altıncı sıradayız. Kimle oynayacağız? Erzincan Spor'la oynayacağız. Diğer takımlar da diğer takımlarla oynayacak. Erzincan'ın formasını ve Kadıköy'ün formasını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, oyuna başlamadan önce bize oyunu tarif ediyor. Bunları hemen geçelim isterseniz. Kadro düzenimizi görüyorsunuz. İleri diyoruz. Buradan üç çeşit formamız var. Onların da iki çeşit var. Onlar böyle kalsın. Biz böyle kalırsak karıştırabiliriz. Biz de bu renkte olalım bence. Play diyelim. Nergim var. Pas verelim ilk de. Arkadaşlar devam. Thiago ile devam ediyoruz. Thiago pasını verdi. Sungane. Sungane pasını verdi. Joshua. Şimdi Joshua aldı sürüyor. Joshua. Joshua pas verecek arkadaş arıyor. Verdi pasını İrfan. İrfan'dan pası Gustavo'ya. Gustavo kendi topuna koşacak gibi. Gustavo kapamadı. Şimdi Juan. Tehlikeli geliyor. Erzincan Spor. Aurelio. Aurelio. Gole geliyordu, olmadı. Şimdi Atela. Atela'dan İrfan. İrfan'dan Gustavo. Gustavo'dan Nergim. Nergim tek başına gidiyor ve kaptırdı o da.
Aurelio pasını verdi Raul. Raul gidiyor. Raul gole gidiyor resmen. Geri döndü. Raul tek başına gidiyor. Şut denedi. Direkten döndü. Erzincan tehlikeli geliyor Altay karşısında. Juan. Juan'ın ortası. Pas. Diego'ya şimdi. Diego pasını verdi. O da ona verdi ama çok hatalı oynuyor iki takım da. Nasılsa ligdeki ilk maçları. Juan. Juan topu sürüyor. Juan. Juan çok şiddetli geliyor. Juan ortasını açıyor. Bir şut, gol. Erzincan golü Filip'le golü atıyor. Altay Spor, yani biz dayanamadık bu maçta. Orta şut karışımı, bir şut, gol geliyor. bir sıfır yirmi birinci dakikadan Filip'ten attı. bir sıfır önde Erzincan. Sungane. Sungane verdi pasını. Hatalı bir pas. Erzincan güçlü geldi Altay Spor'a bu dakikada. yirmi beşinci dakikadayız. Güzel oynuyor Erzincan ama Altay ileriki dakikalarda presi attıracağı benziyor. Sungane. Sungane verdi pasını. Joshua. Joshua. Hızlı bir oyuncudur Joshua. Joshua çıkartacağı benziyor. Çıkarttı. Bir şut. Bir kez daha. Şut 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 karışımı bir şey oluyor. Şimdi Gustavo. Orada bir sıkışma anı. Uzaklaştırdılar. Şimdi Juan. Juan verdi. Aurelio. Aurelio götürüyor topu. Aurelio. Aurelio vurur mu? Vuracağı benziyor. Şimdi Steven. Steven'da top kaldı. Verdi pasını İrfan.